Merhabalar herkese. Albert Solino YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz insan kaynakları yönetiminde eğitim ve geliştirme. Eğitim ve geliştirmenin önemi nedir? Eğitim ve geliştirmenin amaçları nelerdir? Süreçleri nelerdir? Bu gibi konulara değineceğiz. Öncelikle insan kaynakları yönetiminde eğitim ve geliştirme nedir? Bunun üzerinde duralım. Eğitim kısaca bir değişim süreci olarak tanımlanabilir. Bu süreçte eğitim verilen bireyde yetenek ve davranışlarında, bilgi ve becerilerinde, düşüncelerinde değişimler gözlenir. Genel anlamda bir değişim ve gelişim süreci olarak görülen eğitim, daha önceden belirlenen hedefler doğrultusunda bireylerin bilgi ve becerileri kazanmaları için yapılan çalışmalardır. İnsan kaynakları kapsamında da değerlendirildiğinde çalışanların davranışlarının olumlu yönde gelişmesi sağlanır, daha doğrusu amaçlanır. İşin gerektirdiği yetkinliklerin çalışanlarca öğrenilmesini kolaylaştırmak, işletme tarafından planlanmış etkinliklerle düzenlenir. Çalışanlara teknik bilgiler, yeni beceriler, sorun çözme yanlarının geliştirilmesi, yeteneklerinin geliştirilmesi, potansiyellerin maksimum seviye çıkarılması, yeni görüşler kazandırılması, süreçleri doğru yönetme gibi özelliklerinin olumlu yönde ilerlemesi sağlanır. Eğitimde yapılan yatırım öncelikle bireye, sonrasında işletmeye ve günün sonunda da topluma büyük bir fayda sağlamış olur. Geliştirme kavramı ile eğitim aynı anlam gibi algılansa da aslında iki farklı kavramlardır. Bu farklılıklara değinmek gerekirse eğitim bireylerin, daha doğrusu çalışanların işletme hedef ve amaçları doğrultusunda eğitilmesi olarak tanımlanıyorken gelişimde ise çalışanların şu an mevcut olmayan yeteneklerinin ve becerilerinin kazandırılması, çalışanların gelecekte üstlenecekleri görevlere hazırlanması olarak tanımlanır. Geliştirme süreçleri aynı zamanda işletmenin sürekli değişen rekabet ortamına uyum sağlamasını kolaylaştırır. Çalışanların yeniliklere, değişimlere uyum sağlamasını kolaylaştırır. Eğitim ve geliştirme iyi karşılaştırırsak maddeleri şu şekilde sıralandırabiliriz.
Eğitimin odak noktası bugündür. Gelişimin ise odak noktası gelecektir. Eğitimde amaç şimdiki iş için hazırlıkken gelişimde amaç gerçekleşecek değişiklikler ve yenilikler için hazırlanmaktır. Eğitimde iş tecrübelerinin kullanımı daha düşüktür. Ama gelişimde iş tecrübelerinin kullanımı daha yüksektir. Ve eğitimde katılım biraz daha zorunluyken gelişimde katılım biraz daha gönüllülük esasına bağlıdır. Peki eğitim ve geliştirmenin amaçları nelerdir? Eğitim ve geliştirmenin amaçlarına daha detaylı bakmak gerekirse aslında şöyle maddeler halinde yine sıralayabiliriz. İşletme içindeki ya da süreçlerdeki sorunları, aksayan yanları çözmenin kolaylaşması sağlanır. İş yeri hedeflerine uygun görüşlerin geliştirilmesi, yeniliklerin ortaya çıkması sağlanır. Süreçlerin teknolojik olarak en verimli şekilde yapılması sağlanır. Süreçlerdeki hızı arttırmak adına öğrenme süresi daha hızlı ve daha kolay hale gelir. Rotasyon yapılarak ihtiyaçların belirlenmesi ve iş gücünün arttırılması sağlanır. Çalışanların yeteneklerinin geliştirilmesi, hatta yeni bilgi ve yeteneklerinin geliştirilmesi sağlanır. Yine çalışanların iş ile ilgili becerilerinin artması sağlanır. Şirket hedefleriyle çalışan hedeflerinin örtüşmesi sağlanır. Ast üst ilişkilerinin daha kolay olması sağlanır. Çalışanlar arasında iletişimi, işbirliğini ve dayanışmayı artırarak daha güçlü bir kurum kültürü oluşturulması sağlanır. Yine şirket içinde şeffaflık ve güven sağlanır. Minimum maliyetle maksimum fayda edilmesi sağlanır. Çalışanların iş ile ilgili bilgi ve becerilerini artırarak kariyerlerinde gelişmeleri sağlanır. Yine zaman yönetimi yapılmasını, daha kolay zaman yönetiminin yapılması sağlanır. Çalışanların işe uyumu, işe tutumu sağlanırken aynı zamanda turnover'ın düşmesi sağlanır. Çalışanların iş yerine bağlılığı artırılmış olur bu şekilde ve iş tatmini, motivasyon sağlanmış olur. Aynı şekilde çalışanların karar alma ve problem çözme yeteneği artırılır. Bu gibi amaçlar gözetilerek eğitim ve geliştirme planlaması yapılabilir. <clears throat> Eğitim ve gelişim sürecinin aşamaları nelerdir peki? Bu süreçleri <clears throat> Bu süreçleri belirlemeden önce eğitim ve geliştirme sürecinin tasarımının yapılması gerekir. Yani öncelikle bir rol haritası belirlemeniz gerekir. Sadece uygulamak için yapılan eğitimlerin bir faydası olmayacağı gibi zaman ve maliyet kaybına yol açtığı görülebiliyor maalesef. Bu aşamada eğitim ve gelişim sürecinin en önemli kısmı aslında planlama kısmıdır. Öncelikle işin gerekliliklerinin belirlenmesi gerekir. Burada mevcut personelin durumu göz önünde mutlaka bulundurulmalı. İhtiyaçlar net şekilde belirlenmelidir. Peki bu ihtiyaçlar, işte gereksinimler belirlenirken ne gibi aşamalar vardır? Bu aşamalar üzerinde duralım. Öncelikle organizasyon yapısının, yani kurumun analizinin yapılması gerekir. Öncelikle organizasyon yapısında çalışanlarının analizinin yapılması lazım. Bu analiz organizasyonun tüm özelliklerinin değerlendirilmesini kapsar. Yani eğitime uygunluğu, gereksinimleri gibi kavramlardır. Bu aşamada şu soruları sorabiliriz. Bu soruları cevaplamak faydalı olacaktır. Hangi bölümlerde sorun var? Hangi sorunlar çalışanlardan kaynaklanıyor? Eğitime hangi bölümler ihtiyaç duyuyor? Hangi çalışanların bilgi düzeyi nedir? Gelecekte nerede olmak isteniliyor? Gibi soruları cevaplayabiliriz bu aşamada. Sonrasında iş analizi yapılmalı. İş analizinde çalışanların yetersiz olduğu yanlar belirlenmeli öncelikle. Ve bu aşamada iş analizini yapmak için anket, gözlem, mülakat gibi yöntemleri kullanabiliriz. Süreçlerin sonunda tüm çalışanların iş ve görev tanımları belirlenmiş oluyor. Bunlar belirlendikten sonra da, iş analizi yapıldıktan sonra da kişi analizi yapılmalı. Çalışanlardan beklenen performans ile çalışanın şu anda sahip olduğu performans arasındaki farka odaklanılır burada. Burada dikkat edilmesi gereken istenilen performans eğer düşükse bunun sebebi motivasyon nedeniyle mi? Yoksa kişinin görev uyumsuzluğu nedeniyle mi? Ya da eğitim eksikliği nedeniyle mi? Bu gibi değişkenlere odaklanabiliriz ve bu şekilde belirleyebiliriz.
Akabinde çalışanın ihtiyaç duyduğu eğitimin belirlenmesi sağlanmış oluyor. Peki eğitim belirledik, hangi eğitim alacağını belirledik ve karar verdik. Peki eğitimi geliştirme ve sürecini planlama nasıl olmalı? Bunu da şu şekilde sıralayabiliriz. Öncelikle planlama sürecinde eğitimin amacı belirlenmesi gerekiyor dedik. Sonrasında eğitime hangi çalışanlar katılacak? Bu belirlenmeli. Eğitime ne kadar bütçe ayırdık? Bütçemiz nedir? Bu belirlenmeli. Eğitimi kim verecek ya da eğitimciler kimler olacak? Bu belirlenmeli. Sonrasında eğitim süresi ne kadar olacak? Ne kadar aralıklarla yapılacak? Ne zaman yapılacak? Bu belirlenmeli. Akabinde eğitim ortamı, eğitim yeri belirlenmeli. Ve son olarak da eğitim uygulama yöntemi belirlenmeli. Peki tüm süreçleri tamamladık. Sonrasında ne yapmalıyız? Sonrasında eğitim ve geliştirmenin değerlendirilmesini yapmalıyız. Eğitim ve geliştirme programlarının ölçülmesi ve değerlendirilmesi aslında uzun bir zaman alır. Bu süreçlerde Kirkpatrick'in değerlendirme modelini kullanabiliriz. Kirkpatrick'in değerlendirme modeli 4 aşamadır. Bu aşamalara şu şekilde bakalım. Birinci aşamada katılımcıların verilen eğitim sonrasında tepkileri mutlaka ölçülmeli. Yani ne gibi tepkiler verdiler eğitim sonrasında. Bu tepkileri ölçmek için mutlaka kısa yöntemler, daha kısa anketler olabilir. Yani geri bildirim daha hızlı olacak yöntemler kullanmalıyız. İkinci aşamada katılımcıların öğrenme seviyesi belirlenmeli. Bunu belirlemek için de örnek veriyorum, bir test uygulanabilir. Öğrenim öncesi bir test ile öğrenim sonrası testi aynı testi karşılaştırdığınızda aradaki farkı bulabilirsiniz. Üçüncü aşamada ise eğitimlerde asıl amaç öğrenilen bilgilerin davranışlara aktarılmalıdır. Yani aktarılmasıdır. Yani burada gözlem yapılacak olan verdiğiniz eğitim, evet test sonuçları çok olumlu, bilgi aktarılmış gibi görünüyor ama kişi davranışlarını aktaramıyor. O zaman bir problem var. Sonuçta ama asıl amaç davranışlara aktarılması, sonrasında da işletmeye fayda sağlanması. Burada üzerinde duracağımız konu eğitim davranışlara ne kadar aktarıldı, ne kadar etkili oldu. Ve son olarak dördüncü aşama verilen eğitim işletmeye fayda sağladı mı? Örnek veriyorum, işte burada turnover'ın düşmesi mesela sağlandı mı? Verimlilik arttı mı? Motivasyon arttı mı? Çıktıların kalitesi arttı mı? İş tatmini sağlandı mı? Gibi sonuçlara bakabiliriz. Peki, insan kaynakları eğitim ilkeleri nelerdir?
Her konuda olduğu gibi tabii bu konu üzerinde de ilkeler yine var. Öncelikle eğitimin yararlılığı ilkesi. Öncelikle yapılacak eğitimin sonunda sağlayacağı fayda üzerine mutlaka durulmalıdır. Eğitimden edinilen fayda katlanılan maliyetten daha fazla olmalıdır. Bu bağlamda eğitim maliyet değil, aslında yatırım olarak değerlendirilmeli ve yapılan yatırımın geri dönüşünün olumlu yönde olması gerekir. Eğitime başlamadan önce amaç belirlenmeli dedik. Eğitimin hedefi bu amaçlar doğrultusunda şekillenmeli. Belirli bir amaca hizmet etmeyen, geri dönüşü olumlu olmayan eğitimler tamamen maalesef zaman ve maliyet kaybına yol açıyor. Verilen eğitimlerin çalışanı geliştirmekle beraber iş yeri hedef ve amaçlarına da hizmet etmesi gerekir. Örneğin iş kazası eğitimlerini örnek verebiliriz. Çok fazla iş kazası yaşayan, gerçekleşen bir şirkette iş kazası eğitimlerine faydalı olabileceğini düşünebiliriz. Bir diğer ilkelerden biri de eğitimin sürekliliği ilkesi. Yine tüm süreçlerde olduğu gibi burada da eğitimin sürekliliğinin olması gerekiyor. Kısa tutulan, plansız, sürekliliği olmayan eğitimlerin çok fazla faydası olmadığı düşünülüyor. Diğer ilkelerden biri de eğitimde fırsat eşitliği. Bu da yine üzerinde durulması ilkelerden biri. Tüm çalışanlara aynı önem ve değer verilmeli. Çalışanlar eğitim ihtiyaçları doğrultusunda eğitim olanaklarından aynı oranda faydalanabilmeli. Burada title'lar göz önünde bulundurulmadan kimin hangi konuda hangi eğitime ihtiyacı varsa aynı oranda faydalanabiliyor olması gerekir. Eğitimin planlı olma ilkesi. Yine burada dediğimiz, biraz önce de bahsettiğimiz gibi eğitim planlı olmalı. Yani eğitimi yapmadan önce bir rol haritası belirlenmeli ve bu amaç doğrultusunda yol izlenmeli dedik. Burada planlama yaparken cevap aramamız gereken bazı sorular üzerine durmak gerekirse neden bu eğitimi yapmalıyız? Nerede ve hangi yöntemlerle yapmalıyız? Ne zaman, ne kadar süreyle yapmalıyız? Eğitimi kim ve kimler tarafından gerçekleştirmeliyiz gibi soruların yanıtlarını bulabiliriz. Çalışanların etkin katılımının sağlanması ilkesi de son ilkelerden biri. Bu da çok önemli. Öncelikle çalışanların eğitime inançlarının sağlanması gerekir. Eğitimin öneminin vurgulanması ve bunun çalışanlara aktarılması gerekir. İlkeleri bu şekilde sınıflandırabiliriz.
Peki insan kaynakları eğitim ihtiyacının belirlenmesinde kullanılan yöntemler nelerdir? Öncelikle eğitim ve geliştirmeyi etkileyen bazı faktörler vardır. Bunlara kısaca değinmek gerekirse, öncelikle üst yönetimin eğitim ve geliştirme desteğinin olması gerekir bu alanda. Tabii sadece yöneticiler, yani üst yöneticiler değil, bunun dışında işte takım liderleri, uzmanlar gibi çalışanların da desteğinin olması gerekir. Aynı zamanda etkileyen diğer faktörler teknolojik ilerlemeler, işte organizasyon içindeki karmaşıklık, insan kaynaklarının diğer işlevleri gibi faktörler de eğitim ve geliştirmeyi etkiler. Eğitim ihtiyacının belirlenmesi için öncelikle işletme organizasyon yapısının, kurum kültürünün analiz edilmesi gerekir. Burada işletme hedefleri, kaynakları, eğitimin yapılacağı bölüm ve eğitimi kısıtlayabilecek iç ve dış faktörler nelerdir? Bu gibi koşullar belirlenir. Burada şirket içindeki değerler üzerinde durulur mutlaka. Kurum kültürü üzerinde durulur demiştik. Aynı zamanda çalışanların duygu ve tutumları üzerinde durulur. Peki eğitim ihtiyaçlarının belirlenme süreçlerini nasıl sıralayabiliriz? Öncelikle sektör ve rakip analizleri yapılması gerekir. Akabinde işletmemizde var olan eksikliğini gördüğümüz sorun nedir? Problem tespiti yapılmalıdır yani. Bunların sonucunda da verilerin toplanması gerekir. Bir rol haritası hazırlamadan önce verilerin olması gerekir ve bu verilerin toplanması aşamasında çalışanlar ile mülakatlar yapabilirsiniz. Anketler yapılabilirsiniz. Çalışanların iş yapış şekillerini gözlemleyebilirsiniz. Ya da eksikliklerini bir şekilde bu veriler sayesinde belirlemeye çalışabilirsiniz. Verileri topladınız. Peki veriler sonrasında bir değerlendirme yapmanız lazım. Ve yaptığınız değerlendirmelerle birlikte alternatif çözüm önerilerini sunmanız lazım. Yine son aşama, süreçlerin son aşaması olarak eğitimin aşamasının belirlenmesi oluyor. Burada eğitim uygulamalarının nasıl yapılacağına karar vermiş oluyorsunuz. Aynı zamanda eğitim ihtiyaç analizi yapılırken verilerin toplanması sürecinde kullanılan mülakat yönteminde arayabileceğimiz bazı bilgiler ya da soruları şu şekilde sıralayabiliriz. Öncelikle çalışanların demografik özellikleri göz önünde bulundurulabilir. Akabinde çalışanların eğitim düzeyleri incelenir. Çalışanın mesleği, görev tanımı, yaptığı işlerin detayları gözlemlenir.
Ve bu gibi soruların cevapları aranır. Çalışanın yaptığı işte sahip olması gereken yetkinlikler değerlendirilir ve bunlar sorgulanır. Çalışanın kendi isteğiyle katılmış olduğu eğitimler var mı? Ne gibi eğitimlere kendi isteğiyle katılmış? Bunlar gözlemlenir. Çalışan kendini hangi alanlarda geliştirmek istiyor? Yine bunlar gözlemlenir. Örnek olarak bazı bu şekilde sorular sorup verileri toplayabiliriz. Konumuz burada sona erdi. Videomuz da sona ermiş oluyor. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.